Amin. Subhane Rabbiyel aliyyil a'lel vehhab. Elhamdülillah, elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in.
Amin.
Ya Rabbel alemin, ya Erhamer Rahimin ve ya Hayran Nasirin. Ya Rabbi gecemizi mübarek eyle. Ya Rabbi gecemizi hayırlara vesile eyle. Burada okunan aşr-ı şeriflerin, okunan sohbetlerin, yapılan sohbetlerin, mevlid-i şeriflerin feyzine, bereketine bizleri nail eyle.
Amin.
Ya Rabbi Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın doğduğu bu gece hürmetine, bizlerin de hayatını Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ı yeniden yaşatabilmeyi, ihya edebilmeyi nasip ve müyesser eyle.
Amin.
Şu geceden anlaşılabilmesi gereken ne varsa anlayabilmeyi nasip eyle.
Amin.
Ya Rabbi şu cemiyetimizden razı ol.
Amin.
Ya Rabbi şu cemiyetimiz hürmetine dualarımızı kabul eyle.
Amin.
Burada dualara amin diyen cemaatin hürmetine ümmeti Muhammed'e selamet nasip eyle.
Amin.
Şu cemiyetten Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a haberdar eyle.
Amin.
Onun şefaatine bizleri nail eyle.
Amin.
Ya Rabbel Alemin, Ya Erhamer Rahimin. Ümmeti Muhammed'e birlik beraberlik nasip eyle. Gazze'ye tez zamanda selamet nasip eyle. Gazze'nin felahına, ferahına, nusretine, kurtuluşuna Türkiye'yi, bu Müslümanları bu Müslümanları vesile eyle ya Rabbi.
Amin.
Ülkemizi tarikatta, şeriatta, hakikatte lider eyle.
Amin.
Ecdadımıza vermiş olduğun izzeti, şerefi, kudreti bizlere iade eyle.
Amin.
Yeniden ecdadımıza vermiş olduğun cesareti, şecaati bizlere ikram eyle.
Amin.
Ya Rabbi yeniden bizlere cihat şuurunu nasip eyle.
Amin.
Ya Rabbi şu zalim ve zalim ve katil olan İsrail'in kahrını bizim elimizde nasip eyle.
Amin.
Ya Rabbel Alemin, zulümleri arşa dayandı, çocukları, kadınları katlettiler iki yıldır. Dünya sessiz, sadece kınıyoruz. Ya Rabbi tez zamanda bizlere onları durdurabilme gücünü, kuvvetini ikram eyle ya Rabbi. Hocamızın dediği gibi bunu bize nasip eyle ya Rabbi. Bunu bize nasip eyle ya Rabbi. Bunu bize nasip eyle ya Rabbi. Bizi bu büyük savaşa, bu büyük cihada, bu büyük kıyama hazırla ya Rabbi. Ya Rabbel Alemin, namazlarımızla, teheccüdlerimizle, zikirlerimizle hazırlanabilmeyi nasip eyle. Kadınlarımızla, erkeklerimizle, çocuklarımızla, medreselerimizde, tekkelerimizde bizleri şuurlandır Allah'ım. İslam'ın ve şeriatın şuuruyla bizleri şuurlandır Allah'ım. Ya Rabbi bizleri zikir ehli eyle, bizleri Kur'an ehli eyle, bizleri medrese ehli eyle, bizleri ilim ehli eyle, bizleri cami ehli eyle ya Rabbi. Buraları doldurduğumuz gibi camilerimizi, medreselerimizi, mescitlerimizi doldurmayı nasip eyle.
Ya Rabbel Alemin, Kur'an okumayan, Kur'an bilmeyen bir tek Müslüman bırakma Allah'ım. Bizleri de bu hizmete vesile eyle Allah'ım. Her mahalleye bir kız bir erkek medresesi açmayı nasip eyle. Medreselerimizi doldur Allah'ım. Hocalarımızın sayısını arttır Allah'ım. Hocalarımızı muhafaza eyle Allah'ım. Medreselerimizi muhafaza eyle Allah'ım. Şeriat-ı garranın yaşanması, yaşatılması için bizleri gayretli eyle Allah'ım. Derdimizi İslam eyle Allah'ım. Ya Rabbi, Ya Rabbel Alemin, ayaklarımızı sabit kadem eyle. Sapmaktan, caymaktan, kaymaktan bizleri ve neslimizi muhafaza eyle. Kafir anası, kafir babası olmaktan muhafaza eyle ya Rab. Ya Rabbel Alemin, evlatlarımızı ehli Kur'an eyle, ehli namaz eyle. Ailemize, yuvamıza huzur, bereket ihsan eyle. Aileler arasında olan sıkıntılardan, dertlerden, kederlerden, küslüklerden muhafaza eyle ya Rabbi. Evli kardeşlerimizin yuvalarına huzur, bereket, saadet ikram eyle. Kalplerine sevgi ikram eyle. Bekar kardeşlerimize de salih, saliha eşler nasip eyle ya Rabbi. Ya Rabbel Alemin, bizleri ya Rabbi helalinden merzuk eyle. Haramlardan muhafaza eyle ya Rab. Harama el uzatmaktan, göz dikmekten muhafaza eyle ya Rab. Ya Rabbel Alemin, sen bizi koru Allah'ım. Sen bizleri koru, muhafaza eyle Allah'ım. Biz ya Rabbi kendimize sahip çıkamıyoruz. Nefsimize hakim olamıyoruz. Sen bizleri koru Allah'ım. Muhafaza eyle Allah'ım. Ya Rabbi içimizdeki salihlerin hürmetine, Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın hürmetine, katında razı olduğun, makbul saydığın ne varsa onun hürmetine ya Rabbi dualarımızı kabul eyle. Dualarımızı Kabe-i Muazzama'da yapılan dualara kat kabul eyle ya Rabbi. Her birerimize ya Rabbi hacılar, umreler, makbul umreler, makbul haclar nasip eyle ya Rabbi. Burada topladığın gibi bizleri Hazreti Muhammed Mustafa'mız, Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin sancağı şerifi altında haşr-ı cem eyle ya Rabbi. Cehennemi görmeden, kokusunu almadan cennetinle, cemalinle müşerref eyle Allah'ım. Cennette peygamberler sofrasına oturabilmeyi nasip eyle Allah'ım. Dualarımızı kabul eyle Allah'ım. Burada el açmış dua eden bu cemaatin kalplerinde ne hayırlı istekleri varsa, senden ne istiyorlarsa hepsi sana malum Allah'ım. Şuradan çıkmadan dualarını kabul eyle Allah'ım. Hastalıklarına şifa ver Allah'ım. Dertlerine deva ver Allah'ım. Borçlarını ödeme kolaylıkları lütfeyle Allah'ım. Amin, amin, amin. Ve sallallahu alen nebi Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Velhamdülillahi Rabbil alemin.
Evladımız, yakınımız bize dese ki Allah şimdi ne yapıyor? Kur'an-ı Kerim'de İnna Allah, Allah diyor ki ben Allah ve melaikete ve meleklerim var ya, evet, yusallûne alen nebi. Ben Habibime salat ediyorum. Allah her cuma namazında okunur.
Allahümme salli ala seyyidina.
Ya eyyühellezine âmenû, Müslümanlar, ya Rabbi. Duydunuz mu? Duyduk. O zaman siz de sallu aleyhi ve sellem teslim.
Amin.
Habibime salat edin.
Amin.
İnşallah şu saatten sonra hep salavat edin.
Salli ala seyyidina.
Allahümme salli aleyhi ve sellem.
Allahümme salli ala seyyidina Muhammed.
Allah'ım bedeninize sıhhat versin.
Amin.
Ömrünüze bereket versin.
Amin.
İyi ki siz varsınız da sizin gibi Rabbimin güzel kullarını görüyor, gönlüm açılıyor.
Amin. Amin.
Allah da size ferahlık versin.
Amin.
Sadece cennete gidin, başka bir yere gitmeyin inşallah.
Amin.
Rabbim ülkemize, İslam alemine selamet, gökten bereketli yağmurlar, Gazze'mizin selametini göstersin.
Amin.
Rabbi otur ve rahmet tecavüz, an atâle ve mâ. İnneke entallah ve azul ekber ila eşrefil nebi ve meşâyihinel kiram. El-Fatiha.